Merhaba sevgili çocuklar. Yepyeni bir Birlikte Yapalıma daha hoş geldiniz.
Bugün yağlama yapacağız.
Ben yağlamanın iç harcını yapacağım.
Şöyle minik minik ince ince doğruyoruz, tamam mı?
Hamuru yoğurdum.
Ve sonra merdaneyle şöyle açıyoruz, tamam mı? Baharatlarını da katalım artık, olur mu? Evet. Tavamızın içerisine koyuyoruz. İşte böyle. Ve sonra uçları da ıslansın diye şöyle harcımıza önce bir batırıyorlar.
Oo, çok güzel.
Tamam, biraz daha. Beraber keselim bakalım.
Haydi çocuklar ekran başına. Marifetli küçük aşçılarımızla eğlenceli bir sohbet eşliğinde birbirinden lezzetli pratik yemekler hazırlamak ve sürpriz hediyeler kazanmak ister misiniz? O zaman gelin birlikte yapalım. Birlikte Yapalım her cumartesi 16.30'da Diyanet TV'de.